Sadece şu dış kısımda. O yüzden hani şu aralarda. O yüzden de bu ayçiçeği ne verir? Yani ayçiçeğinde sizler de biliyorsunuz maalesef ki iki yıldır kuraklık yaşıyoruz. Bu kuraklıktan dolayı da en çok etkilenen ürünümüz ayçiçeği oldu. Ee, tabii ki bu da bırakın kiralık yerleri, kendi tarlalarınızdan dahi zarar ettiğinizi gösteriyor. Çünkü bugün yüz yirmi yüz otuz kilogramların altına düştüğünüzde bu e, ayçiçeğinde zarar demektir. Ancak bu kilogramlardan sonra üretici para kazanmaya başlar. Ama e, iki yıl ardı ardına böyle kurak geçince maalesef ki istenmedik tablo oluştu. Ayçiçeğinde yine çok kötü bir yıl geçiriyoruz. Tabii hasat dönemi başlamadı ama sizlerin de gördüğü gibi bakın şu arazi e, Ağustos'un on beşinde başlar aşağı yukarı buralarda hasat. Ama şu an daha Temmuz'un sonlarına yaklaştık. Yani birkaç gün sonra buralarda hasat başlar. Yani bir en az on beş gün e, geri öne geldi hasat dönemi. Yani bu da kuraklıktan dolayı erken e, döndü ayçiçeği, kuruma yaptı. E, ama çok tabii yeterli kafa yapısına baktığımızda yeterli bir verim alacağımızı düşünmüyoruz. Hani geçtiğimiz yıl Edirne'nin ortalaması aşağı yukarı seksen kilo gelir demiştik biz üreticiler olarak. E, bu yıl baktığımızda o kilogram bulabilir miyiz? Sanki bulamayız gibi geliyor bize. Yani bundan dolayı da bizim e, bakanlığımızın açıklamış olduğu destekleme modeli yetersiz kalacaktır bu kuraklıktan dolayı. Biz o yüzden bakanlığımızdan e, bu yıl iki yıl ardı ardına kuraklık olduğu için bu tarımın sürdürülebilirliği, üreticilerimizin ailesinin geçimini sağlayabilmesi adına e, kura, ekstra kuraklık desteği istiyoruz. İnşallah bakanlığımız üreticilerimizin sesini duyar, e, gerekli çalışmaları yapar ve üreticilerimize destek verirse en azından bir nebze olsun rahat nefes almasını sağlar. Tam ayçiçeğinin bu bizim bölgemizde Mart ayı başı gibi ekilişler oldu. E, bunların tam çiçeklenme dönemine denk geldi bu kurak dönemi. Yani bu aslında sap olarak güzel gelişti ama tam kafa yapısı oluşmaya başladığı, çiçek açmaya başladığı dönemde kuraklar gelince e, kafa yapısını yeterli seviyede yapamadı. Doğal olarak e, kafa yapısı büyük olmayınca e, ardından yani çiçeklenme döneminde bu kafa gelişim dönemiydi. O arada bir yağış alsaydık kafa yapısı tablo büyük olacaktı. Tabii sadece bu yetmiyor. Çiçek dökülme döneminden sonra bir yağış alırsak o da taneyi besleme açısından çok faydası oluyor.
Maalesef ki biz ne kafa yapısının gelişimi, oluşumu döneminde yağış aldık, ne de çiçek döktükten sonraki taneyi besleyeceği dönemde yağış aldık. İkisinde de yağış alamadığımız için kafa yapısı çok yeterli seviyede büyümedi ve tane kısmında doğal olarak besleyemedi. Yani çok ufak ve cılız taneler var şu an kafa yapısında ve hepsini de tamamen dolduramadı. Ondan dolayı da e, yani şimdi baktığınızda şöyle bir kafa yapısı olduğunda, bunu doldurduğunda yani iki yüz kilogram verimler alırsınız. Ama şu an şöyle kafa yapıları var. Yani çok ufak, hatta şu an bakın yanımızda daha ufak, yani şu boyda kafa yapıları var. Ya böyle olunca da ya buradan ne kadar çiçek alabilirsiniz? Yani geçtiğimiz yıl diyoruz ya seksen kilo ortalama aldık diyebilirim Edirne bölgesinden. Yani bu yıl ben onu da alacağımızı düşünmüyorum açıkçası.